Ya o zaman onlar da oynamasın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün birlikte İklim'le beraber Roblox'ta bir tane oyun buldum. Ona gireceğim. İklim orada benden giriyor. Tamam mı?
Tamam.
Evet, şimdi bunu YouTube'a yayınlayacağım. Bilmiyorum kaç izlenme olur. Biz de şimdi İklim bilgisayarından bir şey. İklim bunun şarjını çıkart, bak bu çok ısınmış. Bak buraya bak. Motoru burada bunun. Motoru var. Heh. Evet, şimdi arkadaşlar İklim neredesin? İklim.
Dur şimdi geleceğim.
Böyle bir yer arkadaşlar.
Bu arada herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım İklim Erdem Özdemir.
İklim gidiyor ya. Hadi.
Tamam.
İklim bekleyelim. Kardeşim beni bekle kardeşim. Kardeşim dur kardeşim.
Arkadaşlar ben baştan gireceğim. Çünkü şey oldu.
Ya niye böyle ya?
Allah kahretsin.
İklim benim videomda küfür yok. Adama bakın arkadaşlar. Oh yeah.
Şimdi arkadaşlar şimdi giriyorum.
Ya tamam İklim öyle konuşma. Evet. Arkadaşlar şu an sonsuzluk yaptık adamla. Adam şu an kafasının üzerinde duruyor. Ben 32 kiloyum. Adam 42 kilo. Adam. Aa, İklim ben başlıyorum. Gel arkamdan. Arkamdan.
Ya.
İklim arkamdan gel.
Tamam.
Hadi. Pembe dur, pembe yansın. Pembe yandı. Pembe yandı. Heh. İklim de geliyor arkadaşlar. Bakalım kazasız belasız gidebilecek miyiz?
Arkadaşlar bırak benim önümden gidiyor çünkü biraz kaza yaşayacağız. Arkadaşlar.
E zaten sen İklim bana çarpmadan önce durdun.
Ne bileyim, sen benden geleyim misin? Yani ben
Oturuyor abla çocuk.
Ya böyle bir şans olamaz ya.
Bunu benim
Abi nasıl olabilir? Neyse gel gel. Oraya.
Geliyorum babaanne sizinle beraber.
Arkadaşlar şu duruma bakın. Kardeşim siz yaşıyorsunuz mu?
Şunun arkasına koysan onu yükselmesin de bence bunlar onun arkasına.
Geliyorum babaanne.
Aa, İklim gel sıra olak. Bakalım benim arabam iyi çıkacak mı? Heh, benimki de iyi çıktı. Gel.
Sen bizim evin şeyini yüklüğün üstünü gördün mü?
Gel İklim gel. En sonuncu olacağız zaten, gel.
Allah canımı alsın 5-6 çuval.
İklim gel. Heh, İklim de geldi, tam olduk.
Ben anasına yolladım. Bak alayım bir ayı almış, ayı benim boyumda.
İklim gidiyoruz İklim. İklim penaltı.
Kendi olmuş
Onu
İklim
ayı.
yollamasaydın.
vurdular bir tane penaltıyı.
Yok onu yollamadım.
İklim heh, İklim gel.
İçinden bir yığın var, yastık olur, yağınlardan kalsan.
İklim gel İklim. Gidiyoruz İklim, gidiyoruz gel.
Ama şeyle bir şey şimdi bir küçük ayımız var, bir büyük var.
Gel gel. Gidiyoruz İklim. Yavaş yavaş gidiyoruz ha.
Küçük ayı tutmadı kaderi.
Ben de düştüm.
Öyle bir şey işte akıllı o kadar.
İklim sen zaten geliyorsun.
Sen onları neye diyorsun?
Oo, İklim de hızlı geliyor arkadaşlar.
Alıyor, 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 alıyor.
İklim beni geçecek.
O şey taş alıyorlar, araba alıyorlar.
Arkadaşlar İklim geçti beni.
<laughs> Tam sen geliyorsun.
Sürme araba var ya saydım. Ondan iki tane aldık.
Allah çarpışacağız şimdi.
Onları sattık.
Yer yok.
Tövbe
Aa.
Ortasında eşya doldu.
bismillahirrahmanirrahim.
Ben sana anlatamam oyuncak eve kurmalı. Kaç oyuncak.
Ya nasıl oluyor ya?
Allah benim canım alsın 3-5 milyar oyuncak. Ve 10
Çıkalım biz bu
Arkadaşlar gel.
milyar vardır. Yalan
önce.
Ha, ya gel.
olmasın.
İklim orada kim önde olacak bu sefer?
Usandım da yani. Ne 10 milyara ne kız bir araba yüzdürür.
Ha?
Kim önde olacak?
Ona ne götürüyor?
Ben alayım.
Tamam ama dur beni bekliyorsun. Tamam mı? Bekle.
Ben senin kafanda çıkacağım.
Ha, hadi.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Evde var var.
Bay bay. Ben gittim.
Bir kenarda
Orada
Ben de geliyorum.
Ama geri vermek şartıyla bizle oynayacaksın.
Ben de bak geliyorum.
Al yağında ha.
Arkamda bir tane pembe reis var.
Ha geri getireceğim ama.
Reisim ne yapıyorsun?
<laughs>
Ha, biz evimize götürmüyorsun ha geri getireceğim. Bizde de tahta var.
Kalemini bulalım onu.
İklim gülme.
Bizde de onun tahtası var. Onu dedim okula giderken de kullansın.
Tamam.
İklim gülmesene.
Aa, kalemi.
Tamam tamam.
Ha, bulmuş kalem. Evet evet.
Ya göstermiyorum sana ya.
Tamam tamam.
Hey git.
Tamam ya.
Evet arkadaşlar arkamdan bir sürü insan geliyor.
Bakayım. Ben de bakayım.
Hayır. Lan hayır.
Ne oldu?
Sizin yapacağınız iş ya. Arkadaşlar böyle bir şey. Bana YouTube'da attığım zaman görürsün videoyu, tam bana ne olduğunu. Evet artık düzgün bir artık şey yapacağız umarım. İklim sen neredesin? İklim bu arada arkadaşlar gidiyor.
Sen de göster.
İklim hayır.
İyi, sen görürsün zaten. Aa, arkadaşlar ben şimdi gideceğim.
İklim bu arada sen hani düştüğün yere geçtin mi?
Ben oradayım şu an.
Ha, o zaman dur İklim.
Allah cezanı.
Al işte. Orada bana verecektin. Neyse sen arkamdan gelirsin. Evet arkadaşlar ben şu an gidiyorum.
Lan önümde bir... Lan bu reis beni geri alıyor.
Hayır.
Lan bir reis beni takip ediyor. Git lan reis. Sen neredesin?
Yo.
Reis.
İklim öyle konuşma diyorum iki defadır.
Tamam. Tamam.
YouTube
Arkadaşlar yorumlara yazın. Allah. Geliyorum dayan. Hadi çabuk çabuk. Geliyorum dayan kardeşim.
fazla gelme ölürsün. Ya ben gidiyorum atlıyorum aşağıya.
Ben de atladım.
İklim, aa, iklim yarıldı, iklim yarıldı.
Sen atladın mı?
Atladım bile. İklimden önce bineceğim arabaya. Araba seni geçeceğim ki ben.
Kes.
Hava kapalım. Bu. Evet. Evet arkadaşlar. Camaro'ya bindim evet.
Ama
İklim bak o dik yerde bana veriyorsun tamam. İklim tamam mı?
zaten. Evet.
Hop iklimin önüne geçiyorum. Evet iklimin önüne geçiyordum. Ve iklim takıldığım yere bakar mısın?
Ne? Asıl sen benim takıldığım yere bak.
Ondan şu adam arka geliyor.
Ananı. Ay.
İklim.
Tamam.
Ya ben ölüyorum, ne yapıyorsun?
Ben de. <clears throat> Kardeşim.
Aa benim montumdan geldi. Ve iklimi geçtim, iklimi geçtim ya. İklimi geçtim, iklimi geçtim.
Sen şimdi görürsün, ben geleceğim.
Geleceksin, geçeceksin mi, geçeceksin mi beni, geçeceksin mi beni, geçeceksin mi? Sen beni mi geçeceksin? Sen abini mi geçeceksin? Hop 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 hop. Ne oldu? Hop ölüp ben daha iyisi olacağım. Ben ölüp
Allah ben bir yerde
ilk önce ölüp ben geçeceğim ha.
Beni bekler misin?
Hayır.
Arkadaşım, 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 arkadaşım. Herkes buraya top.
Gel bakayım geçebiliyor musun? İnşallah ayağına sabun gelir.
<laughs> Ne diyorsun? Kardeşim.
Heh ne oldu ne oldu? Heh, ne oldu? Şimdi ilk önce ben gideceğim. İlk önce ben gideceğim. İlk önce ben.
Allah sizin belanızı versin.
İlk önce ben gideceğim. İklim bir daha küfür edersen var ya.
Tamam. Anam.
İklim.
Tamam çek. Ben. Ay de bak arabası.
Ve iklim finish oldu geçti.
Sensin finish. Oha senin montundan geldi bana.
Telefon çalıyor.
Ay sus artık, sus telefon sus. Başımı patlat.
Yeah. Sen kaldın ki.
Ya, ben ne yapıyorum?
Bak ben Bak bana mordan geldi. Ben geçiyorum. İklimi geçtim.
Bana en sevdiğim renkten geldi, söylemeyeceğim.
Pembe.
Hayır.
Mor.
Hayır.
Turuncu.
Hayır.
Mavi. Kırmızı.
Hayır.
Sarı.
Hayır.
Lacivert.
Hayır.
Pembe.
Yani yine bir yere çarptık. Sen benim atladığımı gördün mü?
Yo ben direkt gidiyorum yani.
Bismillah. Git.
İklimin düştüğü yere gidiyorum artık.
Ve Ne?
Evet.
Arkadaşlar ben
İklim şu an 2 dakika arkadaşlar durdu. Evet, 2 dakika iklim durdu arkadaşlar. Biz çaba gösterip gidiyoruz hala. Evet, şimdi ne diyorduk? Evet. Bir gün varmış, iki gün yokmuş. Evet, çok saçma bir şey oldu. Giderken sizlerle sohbet edeyim. Evet arkadaşlar. Benim YouTube ya ne saçma sorular. Şimdi karşıma hani öyle diyorlar ya. Evet arkadaşlar, şimdi iklimin Evet arkadaşlar, şimdi iklimin düştüğü yere geldik.
Arkadaşlar bana ne oluyor?
Oradan geçeceğiz şimdi. Bakın şu dik yokuşu görüyorsunuz değil mi? İklim orada düştü. İklim çünkü orada yeteri kadar frene basmadı. Orada iklim bir şey oldu, evet. Evet. Yanımdan geçiyorum. Ablacığım. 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 Abim. Hele şuraya. Ha, orada da birisi düştü. 5 saniye sonra ben mi öldüm?
Görüşürüz bu da. Ben
Hop, birisi beni ittirdi. Evet evet evet. Evet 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 evet. Evet evet.
Allah'ım
İklimin düştüğü yerden geçtim.
Işığı söndür komşu.
İklimin düştüğü yerden geçtim.
Şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci yerden de geçiyorum. İkinci yerden de geçtim. İklimin düştüğü iki yerden de geçtim arkadaşlar. İklim şu an ağlıyor.
Ne yapayım?
He.
Ulan birisi. Ya ben
Oy. Arkadaşlar ben galiba bitireceğim oyunu. Öyle gözüküyor. Oh, ben bak arkadaşlar, ben buraya gelmiştim. Bakın tam bak bu yokuşta kaldım bakın. Tam burada ben kalmıştım.
Şimdi arkadaşlar ben şimdi
Bakalım. Tam burada kaldım.
Arkadaşlar ben şimdi düştüğüm yere yaklaşıyorum yavaş yavaş.
İklim sessiz ol. Evet. Birinciliğe ulaşacağım.
Heh, bizim yapacağımız şeye sıçtık.
İklim.
Ne?
Nurcan yenge. İklim küfür iklim yapacağımız için sıçtık diyor. Ne yapıyor? Küfür ediyor.
Etmiyorum anne, yalan.
Ediyorsun. Et. Oh. Arkadaşlar düşüyordum, gördünüz değil mi? Düşmenin oradaydım yani.
Ya, ya yeter artık düştüm.
Düşmek üzereydim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın ben.
İklim hiç gelmediğim yerlere geldim iklim. İklim ben bitiriyorum.
Sen kendine
Evet. Kendime bitiriyorum. Ne olmuş, kıskandı mı?
Çok kıskandım çok.
Evet. Evet arkadaşlar, birinciliğe ulaşıyorum galiba. Sonra denize düşeceğim. Birinciliğe geldim mi? Birinciliğe az kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu arada.
Arkadaşlar bakın, hiçbir renkle geçemedim. Morla da geçemedim. Ay benim montumun renginde de geçemedim. Ama morla geçiyorum şu an. Morla geçiyorum.
Sen neredesin?
Bak bak İklim, tam dibindeyim buranın İklim.
Sen neredesin?
Bak İklim, bakalım geçebilecek miyim? İklim, geçebiliyor muyum? İklim bak. İklim geldim. İklim geldim. İklim geldim İklim.
Neredesin?
İklim geldim. İklim sona ulaştım bak. Sondayım.
Ne yapıyorsun canım?
Arkadaşlar sondayım. Checkpoint'imizi alalım.
İyi canım, uğraşıyorum öyle çoluk çocukla.
Oo, evet, bize özel koltuk hazırlan. Ne oturulmuyor niye? Galiba baba oyundan sonra ben iyi olacağım. Baba oyunda.
Arkadaşlar ben de sonra ulaşıyorum. Ama hakkınızı helal edin.
Lan.
Düştüm.
İklim bak İklim. Dur bir İklim, dur bir. İklim orada dur bak. İklim orada dur. Havuza bir şey düşecek, tamam mı? Havuza bir şey düşecek. Onu sakın kaçırma. Havuza ben geliyorum şimdi. Tamam mı? Bak havuza geliyorum İklim, haberin olsun. Hazır mısın? Arkadaşlar havuza gidiyorum. Arkadaşlar havuza gidiyorum.
Dur bakayım.
Seninle havuza geliyorum işte. Bak oradaki havuz var ya. İşte bak ta buradan geliyor, haberin olsun. Bak geliyorum şimdi, hazır mısın? Düşüyorum bak, yukarıya bak. Bak şimdi bak. Bak, bak kim geliyor bak. Bak. <laughs> Merhaba İklim.
Yanıma gel yanıma.
Ya geldim işte bak buradayım. İklim dur. Bu ne ya?
Ben gittim. Artık şu sona ulaşmak istiyorum ya. Yeter.
Ben solo ona ulaştım yani, seni bekliyorum. Ben şimdi ölüp sona gidiyorum.
Bakayım.
Evet. Yanlış duymadınız. Ölüp kim geldi? Arkadaşlar bu arada benim evimde değil, İklim'in evindeyiz, haberiniz olsun. Oh. Ah.
Arkadaşlar burası ne kadar zor ya.
Evet ben İklim, ben şu an birisi geldi birinciliğe. Kim geldi?
Bilmiyoruz. Ya babam ya da kardeşim geldi.
Şimdi İklim ben havada süzüleceğim birazdan. Hazır mısın?
Arkadaşlar biz de böyle atladık ne yapalım?
Nasıl ya, bir dakika. İklim ben şimdi en yukarıya çıkıp sana bakacağım.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar.
Ne?
Evet arkadaşlar.
Pelin ablam mı?
İklim burada kavanoz var İklim. Burada İklim burada kavanoz var.
Ne zaman gelecek?
İklim burada kavanoz var. İçi de parayla dolu. Oo.
Of, şunu yapacağım şimdi. Kafanı eşleyebilir miyim? <laughs>
Nurcan yenge. Bir şey diyeceğim. İklim diyor ki kafanı işleyebilir miyim diyor.
Hayır. Anneciğim, öyle bir şey demiyorum.
Diyor ki
Sus sus.
kulağını getir.
Anne bir şey demiyorum. Anne.
Sus bir dakika.
Bir şey demiyorum.
Kulağını getir.
Al bu senin. Dur kızım bir dakika dur.
Ya vurma.
Ne söylüyorsun dengesiz gibi?
Söylerim. Evet arkadaşlar bir.
Abi niye nur topu gibi böyle sağa sola dönüyorsun? Yanında
Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Azıcık.
Bay bay. Sizi seviyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bay bay arkadaşlar. Teşekkürler, bay.